Norovirüs nedir? Norovirüs bir grup virüs için kullanılan bir terim. Norovirüs, kusma ve ishalin ve gıda kaynaklı hastalıkların en yaygın nedeni olup mide veya bağırsakların iltihaplanmasına yol açar. Birçok kişi norovirüsü mide gribi olarak adlandırsa da bunun solunum sistemini etkileyen bilinen grip ile hiçbir ilgisi bulunmamakta. Norovirüsler sürekli olarak genetik değişikliklere uğrarlar. Birçok ortamda yaşamaya adapte olmuşlardır ve birçok dezenfektana karşı da dirençlidirler. Bu nedenle semptomlar genellikle her seferinde daha az şiddetli olsa da insanların yaşamları boyunca bir defadan fazla norovirüs enfeksiyonu geçirdikleri de kabul edilmektedir. Norovirüs enfeksiyonu aniden başlayan şiddetli kusma ve ishale neden olabilir. Oldukça bulaşıcı özelliğe sahiptir. Norovirüs enfeksiyonu olan bir kişiyle yakın temas yoluyla da bulaşma söz konusu olmakla birlikte sağlıksız su ve veya yiyecekler veya sağlıksız yüzeyler yoluyla da bulaşabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.